Acılarımız aynı tazeliğini muhafaza ediyor. Aynı vaziyette devam ediyor. Yalnız bütün üzüntümüz faillere hiç çıkmadı. Bu işi kim yaptı, kim yaptı? Faili meçhul olarak kapanması bizi çok üzüyor.
Ben bu olayı yapanların, yapanların yakalanmasını istiyorum.
Erzincan'a iki yüz yirmi beş kilometre uzaklıkta bulunan Başbağlar Köyü'nde düzenlenen anma törenine Erzincan Valisi Süleyman Kahraman, Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Eski Bakanı Binali Yıldırım, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Muş, Erzincan AK Parti Milletvekili Taha Erol Durmaz, C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Erzincan Belediye Başkanı Cemalettin Başsoy, AK Parti ve C H P milletvekilleri, kamu ve kurum müdürleri, sivil toplum kuruluşlarını ve çok sayıda vatandaş katıldı. otuz üç sivilin öldürülüp köyün ateşe verildiği katliamda köyün muhtarlığını yapan ve yaralı olarak kurtulan, halen daha görevini yürüten Ali Akarpınar, Cumhuriyet tarihinin kara yılı olarak takvimlere geçen doksan üç yılının başından itibaren işleyen siyasi cinayetlerin faillerinin bulunmamış olması sonucunda azgınlaşan terör eylemleri, Elazığ-Bingöl yolu üzerinde silahlı olarak birliklerine giden Mehmetçikleri hain bir pusu sonucu katletmeleriyle devam eden terör saldırıları, iki Temmuz doksan üç tarihinde Sivas ilimizde düzenlenen etkinliği provoke ederek kışkırtmalar sonucunda Madımak Oteli'nde otuz yedi insanımızı katlettiler dedi.
Tarihi boyunca devletine, bayrağına, dinine bağlı Başbağlar Köyü bir kanlı terör baskını sonucunda şehit verdiği otuz üç canının yanında başta ilkokulu, camisi, imamı, imam evi olmak üzere yüz konutuyla beraber talan edilerek, kundaklanarak harabe haline getirildi.
C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba ise yaptığı konuşmada siyasetçiler olarak Başbağlar'a borçları olduğunu belirterek aydınlatılması gerektiğini söyledi.
Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Canınız canımızdır, acınız acımızdır. yirmi iki yıldır kanayan yüreğinize, ağlayan gözlerinize tüm Türkiye tanıklık etti. Ama katliam bir türlü aydınlatılamadı. Bir insan olarak hüzünlenmemek elde değil. Ancak biz siyasetçilerin Başbağlar'a bir borcu var. Bu katliam aydınlatılmalıdır. Sizlerin huzurunda bir kez daha söz vermek istiyorum. Sivas bizim yürek yangınımızdır, Başbağlar da bizim kurşun yaramızdır. Sivas katliamı deyince Başbağlar diyenlere şunu bilmelidir. Yangın suyla söner, Başbağların yarasından akan kan Sivas'ın yangını söndürmez.
Bizim gözümüzde biri ateşle, biri kurşunla işlenmiş iki insanlık suçudur. İki katliamdır. Bizim için Sivas neyse Başbağlar da odur. Acıları yarıştırmak, ayrıştırmak veya mahsup etmek vicdanla bağdaşmaz.
Erzincan Valisi Süleyman Kahraman ise Başbağlar'da yaşanan katliamın milletin ortak acısı olduğunu belirterek, sizlerin vakur duruşu sayesinde bizim kardeşliğimizi bozamadılar. Devletimiz Başbağlar Köyü'nün yaralarını sarmak için gerekenleri yapmıştır diye konuştu.
Tarihten ders almayan milletler ızdıraplara mahkumdur. Türkler tarih boyunca en eski devletlerinden birini kurmuş, devlet olma şerefini tarih boyunca devam ettirmiştir. Bugün devletimiz insanı merkeze alan bir anlayışa sahiptir. Bu uğurda her türlü çabayı göstermektedir. Bunu değiştirmeye teşebbüs edecek gafiller her zaman hüsrana mahkum olacaklardır.
Son olarak konuşan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Eski Bakanı Binali Yıldırım ise P K K terör örgütünü bir kere daha lanetlediğini belirterek, hepimizin parlamentonun, hükümetin öncelikli görevi ülkedeki bütün faili meçhul olayları açığa çıkarmak olmalıdır.
Farklılıklarımızı her zaman olarak görmeye devam edeceğiz. Acılarımızı hep ortak kabul edeceğiz.
Başbağlar katliamının katilleri henüz ortaya çıkmamıştır.
Acılarımızda, üzüntülerimizde birlikte bugün olduğu
Bu bizim eksikliğimizdir. Bu toprakların bir evladı sizin kardeşiniz olarak bu işin takipçisi olacağımdan emin olabilirsiniz dedi.
farklılıklarımızı her zaman zenginliğimiz olarak görmeye devam edeceğiz. Acılarımızı hep ortak kabul edeceğiz. Acılarımızda, üzüntülerimizde birlikte bugün olduğu gibi hareket ederek terörün hain emellerini boşa çıkaracağız. Ben bugün Başbağlar'da bu manzarayı görüyorum. İşte Erzincan milletvekillerimiz her iki partiden, Türkiye'nin değişik yerlerinden milletvekillerimiz yine her iki partiden bugün Başbağlar'da.
Gerçekleştirilen törenin ardından Başbağlar şehitleri için inşa edilen Başbağlar Şehitlik Anıtı ziyaret edilerek dualar edildi. Son olaraksa Başpınar Köyü'nde bu yıl yapımı tamamlanan Başbağlar Şehitlik Anıtı'nın açılışı yapılıp mezarlar ziyaret edilerek dualar okundu.